Değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından Milli Ekonomi kanalı ekranlarında yeniden karşınızdayız. Bu saatimiz içerisinde e, enerji uzmanı Sayın Muzaffer Yosmaoğlu bizlerle birlikte olacak. Muzaffer Bey, hoş geldiniz. İyi haftalar dileyerek başlayalım isterseniz yayınımıza. Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Devletimiz, milletimiz iyiyse biz de iyiyiz. Biz sizinle en son otuz bir Mart'ta program yaptık. Bir program yapmıştık. Tekrar bir programda buluştuk. Onun da sevinci var içimde. Ee, buradan Nurdan Hanım'a da selam sevgiler sunuyorum. O bir hafta yokmuş. İyiyiz elhamdülillah. İyiyiz. Devletimiz, milletimiz de iyiyse biz de iyiyiz efendim.
Evet, e, şimdi e, sevgili Nurdan Hüsrev bu hafta e, izinde olacak. Ben size eşlik edeceğim bir hafta boyunca. Umarım güzel bir hafta geçiririz. Bu arada e, geçmiş bayramınızı da kutluyorum. Nice güzel bayramlar diliyorum Muzaffer Bey.
Hep beraber efendim inşallah. E, sizinle de program yapmakla benim, benim için de bir şereftir. Tıpkı Nurdan Hanım'la yapmış olduğum gibi. Teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Çok teşekkür ediyoruz Muzaffer Bey bu güzel duygu ve düşüncelerinizden ötürü. Şimdi gelelim artık biz e, piyasada, enerji piyasasındaki son duruma. Şimdi Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nun e, Temmuz ayı kurul e, kararlarını aldık. Şimdi öncelikle bu kurul, kurul kararlarını nasıl değerlendirirsiniz? E, elektrik fiyatları indirimi e, biliyorsunuz ki var. Bu indirimi nasıl değerlendiriyorsunuz? E, şimdi bu indirim oldu. Bunun sanayinin rekabet gücüne olan etkisini de e, yorumlamanızı detaylarıyla rica edeceğim. Yani e, bu indirimin sanayinin rekabet gücüne etkisi ne olur Muzaffer Bey? Buradan başlayalım dilerseniz.
İsterseniz o konuya girmeden evvel şu en son benim yapmış olduğum yirmi dokuz Mayıs'taki bayram öncesi son programda dediklerimiz zaten bunun içeriğinde vardı. Oradan başlayarak sorunuza cevap vereyim.
Evet.
Biz yirmi dokuz Mayıs'ta elektrik piyasasında özellikle yapılması gerekenlerin ne olduğunu söylemiştik.
Lütfen.
O da neydi? iki bin on yedi R E S ihalelerinde eksi bakiyeli projelerden alınacak olan rüzgar katkı paylarının alınmayarak beş buçuk dolar sent tavan fiyatla sabitlenerek bunların bir an evvel iki bin iki yüz iki bin üç yüz megawattlık bir güçtür hayata geçmesi ki Türkiye'nin rüzgar gücünün yüzde yirmisi civarındadır. Ee, yüzde <clears throat> bunlardan bu katkı payının alınmayarak bir an evvel hayata geçirilmesi sistemin aynı zamanda elektrik fiyatlarının ucuzlaması noktasında bir şeydi, katkı sağlayacaktı. Lisanssız üreticilerle ilgili olarak lisanssız elektrik alım fiyatlarının çok yüksek olduğunu bahsettik.
Bu bizim hem şey olarak elektrik piyasası fiyatlarının düşmemesine se- sebep oluyor ve neticede lisanssız elektrik alım fiyatları bir ticaret olmuştur. Örnekleyeceğim de onu biraz sonra. Dolayısıyla bunun fiyatlarının düzeltilmesi lazım geldiği kanaatine söylemiştik. Kaldı ki bir lisanssız elektriklerde dengeleme falan da yoktur. Dengeleme maliyetleri falan da yoktur ve fiyatları da çok yüksektir. Keza lisans ticareti noktasında lisans ticaretinin engellenmesi gerektiği konusunu söylemiştik. Elektrik piyasasındaki <clears throat> lisansların ticaretinin. Ve bir de bir buçuk senedir beri ben Bursa T V'de Sayın Tayyar Türkeş Bey'le de yapmış olduğum programlarda da söylediğimiz gibi tarifelerin kanuna uygun olarak, şeffaf olarak açıklanması noktasında E P D K'ya çağrı yapıyorduk. Ama E P D K'da da diyorduk ki siz bunu açıklayamazsınız çünkü içindeki bir sürü hırsızlıkları saklıyorsunuz. Şimdi oligarşik bürokratik sistem demek ne demektir <laughs> Figen Hanım? Oligarşik bürokratik sistem <clears throat> e, hakkı olmadığı halde ve legal olmadığı halde hükümet etmek demektir. Bunu bürokrasi yapıyor. Bu bir paralel yapıdır. Bürokrasi maalesef bunu yapıyor. Hakkı ve meşruiyeti yokken e, bizi soydurmaya, yani biz onlara maaş veriyoruz. Dev, millet olarak, devlet olarak. Onlar bu maaşla da yetinmiyorlar. Ya bizi soyuyorlar ya da soyduruyorlar. Şimdi enerji piyasası böyle bir piyasa maalesef. Bunu şunun için söylüyorum. Şimdi E P D K azami uzlaştırma fiyat sistemine başladı. Geçen sene Nisan ayından bugüne kadar usulsüz bir takım kazançlar sağlayan şirketlerden on beş milyar liralık bir şey çıkardı. Fark para çıkardı cezalarıyla ve bunu kendisi geçen hafta resmi olarak da kendi sitesinden de yayınladı. Bunun yedi milyar lirasını tahsil ettiklerini söylediler ve de yedi milyar liralık tahsil ettiklerinden dolayı da Nisan ayında yüzde on beş dolaylarında indirim yaptıklarını söylediler. Biz dedik ki o zaman siz devletseniz sekiz milyar liralık farkı da tahsil edin, bir yüzde on beş daha indirim yapın. Yani bunun böyle olması lazım. Gayet mantıken de doğru olarak da. Fakat E P D K iradesini maalesef yani hem dağıtım şirketlerine verdiğinden dolayı hem de sanayicilere de, de verdiğinden dolayı maalesef bunlara gücü yetmiyor. Ama milleti soydurmaya da devam ediyor. Buna da katkı sağlıyor. Açık ve net söylüyorum. Şimdi sizin sorunuza gelelim. Biz geçen hafta işte bayram öncesi yirmi dokuz Mayıs'ta söylediğimiz gibi ben indirim yapmayacakları kanaatindeyim olduğumu söyledim ama dağıtım şirketlerinde koruyacakları da olduğunu söyledim. Aynı benim dediğim gibi oldu. Şimdi açıklanmış olarak tarifeye bakın. Yüzde bir buçuk indirim yapıldı sanayi tarifesinde, değil mi? iki lira elli dört kuruştan iki lira elli kuruşa düşürdüler. Yani yüzde bir buçuk. Hani yüzde on beş nerede? Yani yüzde on beş yedi milyar liralık parayı aldınız. Yüzde on beş indirim yaptınız. sekiz milyar lira da alacağınız var. Alamadınız bu parayı.
Alın onu da bir yüzde on beş daha indirim yapın. Sanayiye yüzde bir buçukluk indirim yaptınız. Tarım, tarımsal şeyle de yüzde dört indirim yaptınız. Meskene nasıl olsa milletin sesini kapayalım diye ilk o şeylik günde sekiz kilowatt saat gün altında kullanan, kullanılan miktar için yüzde on beş şeklinde bir indirim yapıldı. Ama günde sekiz kilowatt saat açar, aşarsanız da yüzde altı yedi, altı nokta yedi şeklinde bir indirim yapıldı. Şimdi bakın yüzde on beş zaten siz sadece hiçbir şey yapmasanız dahi alamadığınız sekiz milyar lirayı alsanız yüzde on beş indirim yapacaktınız zaten. Yani bunu sanayisi, ticarethanesi, tarımsal sulaması, konutu vesairesi dahil. Siz bu parayı alamadınız demek ki. O zaman bana devletin gücün, devletimi güçsüz mü addediyorsunuz siz? Benim devletimin güçsüz olduğunu mu söylüyorsunuz? Öyle söylüyorsanız karşınızdayız. Bu devletin gücüyle kimse alay edemez. Ama bunu, bu konuların detaylarını kimse bilmediği için, çok az kişi bildiği için kendileri çalıp kendileri oynuyorlar. Ama bunun karşısında ne yaptılar? Dağıtım şirketlerini kollamaya devam ettiler. Ne yaptılar dağıtım şirketlerini kollamak için? Söylüyorum size. Ee, lisanssız üreticileri, üreticilerden tesisini, lisanssız üretim santralını tükettiği yerden uzak bir yere kuranlar için bir da şey vardır. Lisanssız üreticiden alınan dağıtım bedeli vardır. Ona yüzde on virgül yirmi yedi zam yaptılar. Yani dağıtım şirketini korudular. Onun haricinde baktığınız zaman özel tüketiciden enerji alan, özel üretici, tedarikçiden enerji alan şirketler vardır. Yani ikili anlaşma yapmışlardır. Sadece şeyden almıyorlar. Dağıtım şirketlerinden almıyorlar. Bir üreticiden alıyorlar. Bunların da sistem kullanım tarifelerine yüzde on virgül iki zam yaptılar. Yani onları koruyorlar. Onlar o, oh ne güzel yüzde iki virgül otuz yedi karla çalışıyor ya göya bunlar, dağıtım şirketleri. Onları korumaya devam ediyorlar. Bunu yirmi dokuz Mayıs'taki toplantıda da söylemiştim zaten. Ama ne yapıyorlar onun karşısında? Sen sekiz milyar lira parayı alama, al, alıp alamıyorsun ve yüzde on beş indirim yapamıyorsun. Benden çalınmasına fırsat veriyorsun. Kaldı ki benim zaten serbest piyasada elektrik fiyatları yüzde on dört, on beş, on dört, on beş dolar sentlerden yedi dolar sentlere düştü. Zaten arzımız da fazla olduğu için bu dönemlerde özellikle deprem sonrası sanayi şirketlerimizin o deprem bölgesinde çalışamamasından dolayı ciddi bir tüketim eksikliğimiz var bizim, azalışımız var. Dolayısıyla arzımız fazla. Arzın da fazla olmasından dolayı da ucuzluk var piyasada, serbest piyasada yedi dolar sentleri yarı yarıya fiyatlar düşmüş. Hala biz bunun indirimini yüzde birle bir buçukla görüyoruz. Bu kabul edilebilir değil. Yani bunlar oligarşik bürokratik sistem dediğim gibi biz para veriyoruz bunlara ya, bedava çalışmıyorlar bunlar. Maaş alıyorlar. Bugün Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu Başkanı müsteşar seviyesinde. Emekli olsa bugün ben Türkiye'nin en büyük holdinginden emekli oldum. sekiz bin iki yüz lira emekli maaşı alıyorum. En az yirmi beş bin lira emekli maaşı alacak. E ya yetmiyor mu size bu? Hala ya soyuyorsunuz ya da beni niye soyduruyorsunuz? Paranızı ben veriyorum, maaşınızı beni soyduruyorsunuz. Ve bunlar da kimse bir şey diyemiyor. Türkiye'de altı yüz elli yedi sayılı devlet memuru kanunu var. Neymiş? Hukuk varmış falan filan. Ya bu millet soyuluyor diyoruz size. Yani söylüyoruz bunu ve soyduruyorsunuz da bu milleti. Niye soyduruyorsunuz ya? Böyle bir hakkınız yok ki. Kim verdi size bu hakkı? Yani sığınmışlar Sayın Cumhurbaşkanı'nın arkasına. Herkes istediği. Sayın Cumhurbaşkanı da bunları bilmiyor tabii. Bilmesi de mümkün değil. Söylüyoruz buradan. Ya burada yüzde bir buçuk sanayi fiyatına indirim yapılabilir mi yani? Yüzde bir buçukla ne yapacak adam? Bana, bana benim zaten hakkım olan bir yüzde on beş indirim var vatandaş olarak meskende sekiz milyar lira parayı alacakla bu usulsüzlük yapanlardan. E P D K bunu resmi sitesinde böyle açıkladı. yedi milyar lirasını aldığı için yüzde on beş indirim yaptıklarını söyledi. Geri sekiz milyar lira kalmış geri, onu alamıyor, bana indirim yapmıyor. Zaten yüzde on beş konuta yapmış olduğu indirim benim hakkımdı zaten. E peki serbest piyasada elektrik fiyatının ucuzlaması, yarı yarı ucuzlamasından dolayı da bir hakkım var. O nerede? Ama bu arada dağıtım şirketinde kollamaya devam ediyorsunuz. Onların dağıtım sistem kullanım bedellerine yüzde on zam yapmakla onları kollamaya ve korumaya devam ediyorsunuz. Yani bu, Figen Hanım, bu sistem çürümüş bir sistemdir. Bakın oligarşik bürokratik sistem paralel yapıdır. Yani resmiyetleri olmadığı halde, <clears throat> şeyleri olmadığı halde, hakları olmadığı halde ya beni benden maaş alıyor, beni soyduruyor ya. Böyle bir şeyi kabul edebilir misiniz yani? Yani bütün kavganın bu olması lazım. Elektrik fiyatlarında işte sanayi yüzde bir buçuk indirim yapmışlar. Ya bırakın Allah'ını seviyorsunuz. Yüzde, en az yüzde on olmalıydı sanayi fiyatlarında. En az yüzde on olmalıydı. Konut fiyatlarında en az yüzde yirmi yirmi beş olmalıydı. Bunun sekiz kilowatt saatin üstü altı da fark edilmeden ticarethanede de keza aynı şekilde. Yani yüzde beş virgül otuz beş indirim yapmışlar. Aman ne büyük bir şey yapmışsınız ya. Bırakın serbest piyasada fiyatlar yarı yarıya düştü. on dört dolar sentlerden yedi dolar sentlere düştü. Geçen ay yedi dolar sentti. Şimdi altı dolar sentte gidiyor. Yani olmaz bu. Bu kabul edilebilir. Ama şimdi çıkarlar işte biz elektriğe indirim yaptık. Ya siz kendi açıklamanızla zaten çelişiyorsunuz. Yani on beş milyarlı azami uzlaştırma fiyatında yapılan usulsüzlükten dolayı al, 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 alacağınız var. Bunun yedi milyar lirasını aldık ve onun içinde tarifelerde yüzde on beş indirim yaptık diyorsunuz Nisan ayı tarifesinde. E sekiz milyarı niye alamadınız da aldığınızda gene indirim mi yapmadınız o zaman?
Hayır, geçen hafta yayınladılar bunu. sekiz milyarı alamadılar da. Niye alamıyorsun ya? Sen devletsin ya. Ben devlet, devlet, biz devlet haklı diyoruz. Biz siyasetçi değilim ki ben. Ben partili falan da değilim. Ben devlet haklı tarafındayım. Yani benim devletimi bu kadar küçük mü gösteriyorsun? Ne E P D K? İradelerini satmışlardır bunlar. Dolayısıyla iradelerini satmış olan bu şeyler kuruma neşter vurulması lazım. Hep söylüyorum. Ben seçim öncesinde de söyledim. Yani Sayın Cumhurbaşkanı beş yılda bulamadı, on yılda bulamadı, on beş yılda bulamadı, yirmi yılda yirmi tane adam bulacak. yirmi tane adam fil cüsseleriyle iğne deliğinden geçmiş ama devletin ve milletin hak ve hukukunu kendi menfaatin üzerinde gören bir yirmi tane adam bulacaksınız ya. Böyle bir şey yok ki, bulmalısınız yani. Hala bulamamışsınız. Hala bunlarla uğraşıyoruz. Hala bürokrasinin içinden gelmiş. Bu iki bin on üçten beri lisanssız üretim noktasındaki soyguna at, imza atanlar hem E P D K kurulu üyesi olarak hem de bakanlıkta müsteşarlıklar falan yapmış kişiler hala devam ediyorsa bu iş düzelmez. Bakın düzelmiyor işte. Söyledik. Ya ben bunu yirmi dokuz Mayıs'ta söyledim. Yani bakacağız, göreceğiz. Bunlar indirim yapamazlar. Ya en az yüzde on beş indirim olmalıydı sanayide de. Ama millete şirin gözükmek için zaten yazın milletin elektrik kullanması azdır, düşüktür biliyorsunuz. Gün uzadı, uzun olduğu için. Akşamları da millet sokakta zaten. Sen şimdi konuta yaptın. Yani kışın ne yapacaklar göreceğiz.
Evet.
Yani bu soygun düzeninin bitmesi lazım Figen Hanım. Ya bu oligarşik bürokratik soygun sistemi maalesef böyle çalışıyor. İliğimizi kemiğimizi sömürdüler. Enerji sektöründe çok bilen olmadığı için çok az bilenler var. Ve bunu da söyleyecek yürekli adam da olmadığı için bu hırsızlığı söyleyecek. Çünkü kendileri de bir yerlerden nemalanıyorlar. Ama öyle veya ama böyle. Kimse bunu söylemiyor. Ha biz bunu söylüyoruz, köyün delisi gibi oluyoruz ama düzeltiyorlar. Ya, yani iki tane maddeyi düzelttiler biliyorsunuz. Bir tanesi geçen seneki lisanssız üretimde yapılan ki hala soygun devam ediyor. Şeyle ilgili olarak tedbir aldılar. Bir de şeylerden <laughs> e, yekten fiyatlarını işte beş buçuk dolar sente düşürdüler. Ama yani o kadar çok konuşulacak konu var ki enerjide bu soygunla ilgili olarak. Bana bakın, ben size bir tane örnek vereyim. Şu lisanssız üretimde sanayicilere verilen şey var, üretim hakkı var. Bu üretim hakkında şu anda elektrik fiyatı, onlardan alınan fazla elektrik, üretim elektrik fiyatı dokuz buçuk dolar sent. Bugünkü tarifeyle. Değil ki dokuz dolar sent. Hani her gün dolar değişiyor ya. dokuz dolar sentten. Şimdi bundan hiç ne tatlıya karışıyorlar ne tuzluya karışıyorlar. Ne yarışmaya girmişler. Ne teminat mektupları vermişler. Ne dengelemeye taraflar, dengelemeden oluşan maliyetleri var. Ne de işte bunu ticaretini yapmaktan dolayı E P H'e verilen teminat mektupları, masrafları falan filan var. Bunlar yok. dokuz buçuk dolar sentten elektrik ben alıyorum. Devlet alıyor. Dağıtım şirketi ve bana satıyor. Hepimize satıyor.
Şimdi bunun denge, yarışmaya girmiş. Rüzgar katkı payı vermiş. Ya da diğer işte güneş katkı payı vermiş. Bir su katkı payı vermiş. <clears throat> Teminat mektupları vermiş. Dengelemeye tabi olmuş. Dengeleme maliyetleri noktasında baktığınız zaman. Çünkü o çok, çok büyük maliyetler çıkıyor orada. Dengelemeye şey yap, bunları anlatmıştık Nurdan Hanım'la yapmış olduğumuz programlarda. Dengeleme maliyetleri var. O en fazla rüzgarlı şey yaparsak yedi nokta üç dolar sentten satıyor. Bu maliyetleri var yani rüzgar katkı payı veriyor, ne bileyim dengelemeye tabi maliyetleri çok yüksek. Öteki adam şimdi bakın dokuz gün fabrikalar kapandı. Türkiye elektriğinin yüzde onu <clears throat> dün yüzde onu sadece güneşten karşılandı. Aa ne güzel değil mi, alkış? Ya dokuz buçuk dolar sente alıyorsun sen bu elektriği. dokuz buçuk dolar sente alıyorsun. Adamın hiçbir maliyeti de yok. Yapmış olduğu yatırım maliyetinden başka bir şey yok. Halbuki yarışmaya girip güneş ihalesi almış alan adam şu anda seksen kuruştan satıyor elektriği size. Taahhüt vermiş seksen kuruştan. Yarışmaya girmiş rüzgar santralı yapan adam üç buçuk dolar sentten taahhüt verdi size. üç buçuk dolar sent dokuz dolar, dokuz buçuk dolar sent. Güneşte de aynı fiyat. üç, yani seksen beş doksan kuruş üç üç buçuk dolar sent yapar. dokuz dolar sent. E insaf ya, beni soyuyorsunuz ya. Beni bizi soyduruyorsunuz. Bu nedir bu aşıklığınız sizin ya, sanayici olan ya da sizin dağıtım şirketlerine olan aşkınız nereden kaynaklanıyor?
Yani Muzaffer Bey, aslında burada baktığımızda şimdi şöyle bir özet olarak hani ben kafamda canlandırdım da, şimdi aslında burada yapılan indirimin yetersizliğini ifade ettiniz.
Maaşınızı ben...
Nasıl olmalıydı kısmını da cevapladınız siz orada. Aslında benim size soracağım sorular arasındaydı. Bunu not ettim e, siz konuşurken. Şimdi baktığımızda burada karlı çıkan dağıtım şirketleri, öyle değil mi?
Evet ve sanayiciler. Yani lisanssız üreticiler. Lisanssız üreticiler. Sanayici demek doğru değil orada. Yani çünkü lisanssız üretim olmayan sanayiciler var. Lisanssız, lisanssız üreticilerle dağıtım şirketleri karlı.
Evet. Peki, e, şimdi Muzaffer Bey şunu da konuşalım dilerseniz. E, şimdi son dönemlerde biliyorsunuz Türkiye'de e, yerli gaz ve petrol rezervlerimiz e, bulundu ve bunlar da e, işleme açıldı. Şimdi bununla ilgili olarak da yeni aramalar da devam ediyor elbette. Şimdi e, yerli enerji tedariği güçleniyor. Bunun elektrik üretimine etkisi e, nasıl olur? Bunu sormak isterim. Bir de bununla ilintili olarak biliyorsunuz cari açığımızdaki e, en büyük etkilerden bir tanesi enerji aslında. E, bunun cari açığa etkisi nasıl olur? Burayı nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi özellikle doğalgaz ve petrolün bulunması noktasındaki bulunacak daha petrol ve doğalgazımızın var olduğu kanaatindeyim. Hatta Güneydoğu'dan bu noktada gayet de iyi haberler geliyor. Yeni kuyular bulunuyor diye. Şimdi tabii ki bunun katkısı e, mutlaka pozitif olacaktır. Yani bizim hem cari açığımızı şey yapacaktır, karşılayacaktır. Ama bu arada gözden kaçırılan başka bir şey var Nurdan şey e, <clears throat> ben şey Nurdan Hanım'a alıştığım için kusura bakmayın.
Estağfurullah efendim, lütfen ben size eşlik etmeye çalışıyorum bu hafta.
<laughs> Şimdi burada, burada şöyle bir şey var. Yani bizim gözden kaçırdığımız bir nokta var. Bakın ben size başka Figen Hanım başka bir şey söyleyeyim. Bizim doğalgazdan üretimimiz bu sıcak havalarda bile dün bile yüzde on virgül on beşini buldu. Resmi rakam açıklıyorum size. yüzde on virgül on beş. Burada güneş doğalgazdan, güneş dediğin zaman yüzde onu buldu. Ama yüzde onu bulduğu zaman bir örnek vermek istiyorum size. O da şudur. Bakın Türkiye'de toplam elektrik gücü yüz dört bin sekiz yüz megawatt oldu. Yenilenebilir enerjinin tamamı elli yedi bin üç yüz elli beş megawatt oldu. Lisans, şey, güneş enerjisinin kurulu gücü on bin yüz doksan altı megawatt oldu. Ne kadar güzel değil mi diyorsunuz? Ama bir detayına bakalım. Lisanssız güneş kurulu gücü sekiz bin yedi yüz yirmi yedi megawatt. Lisanslı güneş kurulu gücü bin dört yüz altmış dokuz megawatt. Yani lisanssız elektrik gücü dokuz buçuk saatten sattığı için şeyi, bakın ne para kazanıyorlar. Öbür taraftan lisanslı güneş kurulu gücü bin dört yüz megawatt olmasının sebebi o seksen kuruşa seksen üç buçuk, üç buçuk, dört dolar sente satıyorlar. Yani soygun şeyde, lisanssızlarda soygun var. Bunu söylüyoruz, ben bir buçuk senedir söylüyorum. Düzeltmeye çalışıyorlar da o kadar düzeltebiliyor. Güçler o kadar yetiyor. Şimdi yeni çıkacak olan bu doğalgazın vesaire biliyorsunuz daha doğalgazımızın bizim Karadeniz'e çıkardığımız sisteme enjekte olmadı. Bunu tabii ki bizim cari açığımıza katkı sağlayacak ama biz dün mesela yüzde on doğal şeyden e, sağladık elektriğimizi, güneşten sağladık. Rüzgardan da yüzde <clears throat> üç buçuk dördümüzü sağlamışız dün. Ben resmi rakam okuyorum. Ama esas sıkıntı nerede biliyor musunuz? İthal kömürün den elektrik, ürettiğimiz elektrik yüzde yirmi altı virgül yirmi yedi ithal kömürden. Yani büyük bir para harcıyoruz oraya. Bu, bu tehlikeli bir durum. Kendi doğalgazımızdan oluşan olan, çünkü doğalgaz santrallarının bir özelliği vardır. Doğalgaz santralları aynı zamanda şebekede frekans tutar. İthal kömür santralları veya kömür santralları bunu yapamazlar. Yani dünyada frekansın elektriğin kalitesi olarak açıklanan sabit frekansın olması için ya elinizde doğalgaz santralları olacak ya da elinizde büyük rezervuarlı Keban, Karakaya, Atatürk gibi hidroelektrik santral olacak. Dolayısıyla biz şu anda ithal kömürden yüzde yirmi altı virgül yirmi yedi elektrik üretiyoruz. Dün üretmişiz. Linyitten de yüzde on bir virgül sıfır bir.
Dolayısıyla yani biz hala termik santrallara muhtacız. Yani yüzde elli yedimiz bizim yenilenebilir enerji olmasına rağmen kurulu gücümüzün yüzde elli yedisi yenilenebilir enerji olmasına rağmen hala biz e, teknolojik olarak da ve gerek baseload santral, temel yük santralı olması nedeniyle biz şeylere, termik santrallara muhtacız. Bütün dünya bu böyledir. Yani dolayısıyla ithal kömürün üretiminin artması, elektriğimizin çoğunun oradan temin edilebiliyor olması bizim elektrik fiyatlarında ucuzluk sağlamamız, sağlayamamamıza sebeptir. Kaldı ki bunun üzerine işte lisanssız elektrik santrallarından aldığınız pahalı maliyet, pahalı üretim fiyatı sizin fiyatlarınızı ucuzlatmaz. Siz bunların ucuzlatılmasını istiyorsanız o zaman siz bakanlık olarak kimseniz, hangi ilgili ve bir ilgili kurum ise mutlaka bir planlama yapmalısınız. Bizim kendimiz de doğalgaz bulduğumuz için ve şebekemizin elektrik kalitesini sağlayabilmemiz için yeni doğalgaz santralleri yapıyor, yapmamız lazım. Bunun yapım süresi en az beş yıldır. Bunlara başlamamız lazım. Yoksa biz ithal kömüre bağlı kalıyorsak, işte navlunun bedellerinin her gün arttığı, dünyada özellikle <clears throat> ithal kömürün fiyatlarının çok arttığı bu dönemde biz elektriğimizi ucuzlatamayız. Kaldı ki işte bu lisanssız güneş santralleri veyahut da diğer santrallara verdiğimiz pahalı fiyatlardan aldığımız pahalı elektrik fiyatıyla biz şebekemizi, fiyatlarımızı düşüremeyiz. Burada bunun için doğru yönetmemiz lazım şebekemizi. Mutlaka petrol ve petrol türevleri olan doğalgaz ve diğer kendi bulacağımız kaynaklar mutlaka bizim cari açığımızı düzeltecektir. İşte bulduğumuz petrol, Gabar'da bulduğumuz yetmiş milyar dolardır bugünkü fiyatla. E siz şeye baktığınız zaman, doğalgaza baktığınız zaman nereden baksanız dört yüz elli beş yüz milyon dolar dolardır. Yani biz <clears throat> ciddi bir şekilde e, cari açığımızı kapayacak çalışmalardır bunlar. Tebrik ediyorum bunları yapanları da alkışlıyorum. Ama hala kendi içimizde bu bahanelerin arkasına soyul, saklanarak soyul, milletin soyulmasına sebep olanları da kınıyorum. Bakın burada bir soygun yapılıyor. Hala bu vatandaş yüzde bir buçuk, yüzde beş indirimlerle, yüzde on beş indirimlerle yapılan, işte ortalaması bunu zaten yüzde yedi sekize gelir konutlarla ilgili. Ve bu indirimler yapılırken arkadan da dağıtım şirketlerinin zenginleşmesine sebep olacak zamlar yapılmasını doğru bulmuyorum. Birileri birilerini soyuyor, biz soyulan biziz. Kim soyduruyor? Maaşını bizim verdiğimiz insanlar ya bizi soyuyor ya da bizi soyduruyorlar. İtiraz ettiğimiz konu budur.
Yani bunu doğru anlamak lazım Figen Hanım.
Evet.
Söylüyoruz, biz söylemeye devam edeceğiz. Yani <clears throat> ne diyelim, ne diyelim, lanet olsun diyoruz yani, lanet olsun diyoruz.
Evet, siz söylemeye devam edeceksiniz ve yarın da zaten bir hafta boyunca sizinle e, yine böyle önemli başlıkları detaylandırmaya da devam edeceğiz Muzaffer Bey. E, çok teşekkür ediyoruz e, yayınımıza katıldığınız için. Yarın yine aynı saatte sizinle birlikte olacağız.
Figen Hanım, yarın şeyi konuşalım ne olur. Emeklilik sistemindeki bu ada yarın da çünkü meclis gündemine de gelecek. Şu emeklilik sistemini bir gen, el, ele alalım, konuşalım isterim.
Evet.
Uygun görürseniz efendim.
Estağfurullah, tabii ki, yani zaten bugün Ankara'nın gündemi de oldukça yoğun. Yani kabine toplanacak, bakalım kabine e, sonunda Başkan Erdoğan nasıl açıklamalarda bulunacak? Biz de elbette bunu da takip ediyor olacağız. Sizin dediğiniz gibi farklı bir başlıkla yarın yine izleyicilerimizle birlikte olacağız Muzaffer Bey.
İnşallah efendim. İnşallah efendim. Selam saygılar sunuyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi bir hafta diliyoruz şimdiden Muzaffer Bey. Yarın görüşmek üzere.
Herkese inşallah efendim. Hürmet ediyorum.
Hoşçakalın. Evet değerli izleyenler, bu saatimiz içerisinde enerji uzmanı Sayın Muzaffer Yosmaoğlu bizlerle birlikteydi. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından yeniden karşınızda olacağız.